Sadaka, kalpten gelen bir iyilik. Sadaka, sadece mal vermek değildir. Kalpten gelen bir hayrın, başkasına ulaşan her türlü faydanın adıdır. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu konudaki hadisleri, sadakanın ne kadar geniş kapsamlı ve derin anlamlı olduğunu bizlere anlatır. Said bin Ebu Bürde'nin dedesinden naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur: Her Müslümanın sadaka vermesi gerekir. Bu ifade sadakanın sadece zenginlere mahsus bir ibadet olmadığını, her Müslümanın sorumluluğunda olduğunu gösterir. Zira sadaka yalnız parayla değil, niyetle, emekle, sözle ve davranışla da olur. Nitekim Cabir bin Abdullah'tan rivayet edilen başka bir hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur: Her iyilik güzel iş bir sadakadır. Bir gülümseme, bir tebessüm, bir yardım eli, hepsi sadaka hükmündedir. Bu yönüyle sadaka, hayatı güzelleştiren bir ahlak ilkesidir. Enes bin Malik'in aktardığına göre ise Resulullah şöyle buyurmuştur: Kuşkusuz sadaka, Rabbin hoşnutsuzluğunu giderir. Allah'ın kişiye huzurlu bir hayat bağışlamasına vesile olur, işlenen kötülüklere mukabil başa gelebilecek kötülüklere de kefaret olur ve kötü bir şekilde ölmeyi Allah'ın izniyle önler. Bu hadis sadakanın görünmeyen bir kalkan olduğunu haber verir. İnsan verdiği sadaka ile sadece başkalarının hayatına değil, kendi kaderine de dokunur. Adi bin Hatim'in aktardığı bir başka hadisi şerifte ise sadakanın ehemmiyeti şöyle vurgulanır. Yarım hurma sadaka ile bile olsa cehennemden korunun. Eğer bunu da bulamazsanız güzel bir sözle korunun. Bu sözler, maddi imkanların azlığına takılmadan iyilik yapma kapısının herkese açık olduğunu gösterir. Sadakanın büyüklüğü miktarında değil, niyetindedir. Ebu Hüreyre'nin aktardığı bir olayda ise sadakanın en faziletlisi hakkında şu dikkat çekici ölçü verilir. Sağlıklı iken ve fakirlik endişesi ve zengin olma hırsıyla hareket ederken tasaddukta bulunabilmendir. Sadaka vermeyi can boğaza gelip de son nefesini yaşadığın ana kadar erteleme. Yani sadakanın en değerlisi insanın en zorlandığı anda verebildiğidir. Cömertliğin hakikisi kalbin mücadele ettiği anda ortaya çıkar. Son olarak Abdullah bin Yezid'in Ebu, Ebu Mesud el-Beri'den aktardığı hadis sadakanın başka bir yönünü aydınlatır. Kişinin ailesi için yaptığı harcama da sadakadır. Yani evine ekmek götürmek, çocuklarının ihtiyacını karşılamak da Allah katında sadaka değerindedir. Bu da İslam'ın ne kadar kapsamlı ve merhametli bir din olduğunu gösterir. Sonuç: Sadaka, hem insanın kalbini temizler, hem de toplumu huzurlu kılar. Yalnızca bir mülk paylaşımı değil, bir merhamet ilanıdır. Her iyilik bir sadaka, her güzel söz bir armağandır. O halde sadaka vermek için zenginliği değil, iyi bir kalbi yeterli görmeliyiz. Resulullah Efendimizin hadisleriyle sabit olan bu gerçeği hayatımızın merkezine aldığımızda hem dünya hem ahiret adına büyük bir kazanç elde ederiz.